Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu videomuzda sizlere 11. sınıflar için analitik geometri ile ilgili sorular çözeceğim. Birinci soruyla başlıyoruz. B noktası dik koordinat düzleminin 4. bölgesinde olduğuna göre A noktası dik koordinat düzleminin kaçıncı bölgesindedir? Şimdi 4. bölgede olduğuna göre demiş. Burada A ve B'nin işaretleri bizim için önemlidir. 4. bölgeyi şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Şimdi burada x, burada y ekseni var. 4. bölgede x'in artı olması gerekir. Y'nin eksi olması gerekir. Öyleyse A burada artıdır, B burada eksidir. Yani negatif bir sayıyı temsil eder. Biz burada A yerine pozitif bir sayı yazdığımızda o zaman bunun önüne eksi geldiği için negatif olur. B negatif olduğu için B'nin kendisi bir eksiyle çarpıldığından dolayı artı olur. Öyleyse A noktamızın işaretleri, yani absis ve ordinatın işaretleri eksi ve artı. Bu kaçıncı bölgede olur? İkinci bölgede. İkinci bölgede. İkinci sorumuz. A noktası dik koordinat düzleminin dördüncü bölgesinde olduğuna göre B noktası kaçıncı bölgededir? B'yi şu şekilde vermiş. Eksi B virgül A artı B kare. Şimdi dik koordinat düzleminin dördüncü bölgesinde olan bir nokta x artıdır, y eksi olur. Şimdi bu tip sorularda şöyle yapabilirsiniz. A yerine pozitif bir sayı verelim mesela 2 olsun. B yerine de eksi 2 verelim. Bu şekilde bir işlem yapabiliriz. Tabi biraz dikkatli olmak lazım değerleri yazarken. B yerine eksi 2 yazdığım için burası artı 2 olur. A yerine 2 yazdığım için artı 2. B yerine eksi 2 yazdığım için karesi olduğundan 4 olur. Buradan 2'ye 6 elde ederiz. Bu birinci bölgededir. Üçüncü örneğimiz A noktası dik koordinat düzleminin üçüncü bölgesinde olduğuna göre K'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Üçüncü bölgede bakın şöyle gözümüzde canlandırırsak burası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası dördüncü bölge. Üçüncü bölgede her ikisi de eksidir. Yani bu ikisinin de eksi olması gerekir. K eksi 10 sıfırdan küçük. Diğer tarafa atınca K 10'dan küçük kalır. 3 eksi K küçüktür sıfırdan. K'yı diğer tarafa atarsak 3'ten büyük olur. Demek ki K 3 ile 10 arasındadır. Bu aralıktaki tam sayılar 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olur. Kaç farklı tam sayı vardır dediği için bunları saymamız lazım. 2, 4, 6. 6 tane tam sayı vardır.
Dördüncü sorumuz. Dik koordinat düzleminin A 2K eksi 6 virgül 4T eksi 16 noktası orijinde olduğuna göre B K eksi T virgül T kare eksi 2T noktası hangi bölgededir? Bir defa orijinde olan bir nokta 0'a 0 olması gerekir. Yani 2K eksi 6 eşittir 0. Buradan 2K eşittir 6, K 3 olur. 4T eksi 16 eşittir 0 ise 4T 16, T 4 olur. Bu değerleri buraya yazalım. K yerine 3, T yerine 4. 4'ün karesi eksi 2 çarpı 3. Burası eksi 1, 16. 16'dan 6 çıktı 10. X'imiz negatif, Y'miz pozitif. Yani bu aslında ikinci bölgede olur. Beşinci sorumuz. A 2,5 ve B eksi 3,5 noktalarının arasındaki en kısa uzaklık kaç birimdir? Uzaklık formülü AB. Şimdi 2'den eksi 3'ü çıkarıyoruz. Karesi artı 5'ten de 5'i çıkarıyoruz. Burası dikkat ederseniz artı olur. Artı 3, 2 daha 5 yapar. 5'in karesi 25. Şurası 0 oluyor. Buradan dışarıya 5 olarak çıkar. Demek ki A ve B noktalar arasındaki uzaklık 5 birimdir. Altıncı sorumuzda yine iki nokta arasındaki uzaklık. Evet. Yine aynı formül. Bakın 3'ten eksi 4'ü çıkarıyorum. 3 eksi eksi 4. Burada sıralama önemli değil. 4, eksi 4'ten de 3'ü çıkarırsanız fark etmez. Bakın burada 2'den eksi 4'ü çıkaralım. Çünkü burada her iki karelerini aldığım için sonuç etkilenmiyor burada. Şimdi şurası artı 4 olur. 7'nin karesi. Şurası artı 4 olur. 6'nın karesi olur. 49 artı 36. Topladığımızda 85 yapar. Yani cevabımız kök 85 olur. Evet. Yedinci sorumuz. Dik koordinat sisteminde uç noktaları verilen doğru parçanın orta noktası bu. Burada doğru parçası mı söylemek istemiş. Şimdi doğru parçası şöyle çizilir. A noktası 4'e 6, B noktası eksi 8'e 12. Şimdi bunun orta noktasını şöyle gösterelim. C noktası. C noktasını şöyle buluyoruz. 4 ile eksi 8'i toplayıp 2'ye böleceğiz. 6 ile 12'yi toplayıp 2'ye böleceğiz.
Burası eksi 4 olur. Eksi 4'ün yarısı eksi 2'dir. 18, 18'in yarısı 9'dur. Demek ki orta noktası eksi 2,9 olacak. 8. sorumuz dik koordinat sisteminin uç noktaları verilen parçanın orta noktasını bulunuz. Yine aynı soruya bakın. Yani sadece absislerini toplayacağım. 2'ye böleceğim. Eksi 7 artı 3, eksi 4, eksi 4'ün yarısı. Eksi 5 artı 4, eksi 1'in yarısı. Buradan eksi 2 virgül eksi 1 bölü 2 olur C noktası. Orta noktası bu şekilde ifade edilebilir. 9. sorumuz dik koordinat düzleminde köşelerinin koordinatları 1'e 2, 7'ye 0, 4'e 4 olan ABC üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı nedir demiş. G ağırlık merkezi olur. Burada absislerini toplayalım. Bakın 1 artı 7 artı 4. Bunların toplamının 3'e bölünmesi gerekir. Ordinatlarını toplayalım. Bölü 3. Burası 12 yapar. 12 bölü 3'ten 4 gelir. Burası 6 yapar. 6 bölü 2, 3'ten 2 gelir. G noktası yani ağırlık merkezinin koordinatları 4'e 2 olacak. Evet. Daha önce çıkmış bir soru. A 1'e 3, B 4'e 0 noktaları veriliyor. AB üzerinde bir C, X, Y noktası alınıyor. Evet. Şöyle bir doğru parçası çizelim. A noktası ve B noktası. Şuraya C diyelim. Şimdi CA 1'miş. Yani buraya K diyelim. CB'de 2 demiş. Buraya da 2K diyelim. Şimdi A noktasının koordinatları 1'e 3. B noktasının koordinatları 4'e 0. Şimdi bu bize sadece burada apsisini sormuş. Bir defa şöyle bakacağız. Bakın şu apsis ne kadar artmış? 4'ten kaça çıkmış? 1'den 4'e çıkmış. Buradan 3 artış var. Yani bakın bunu kaç K'da yapıyor? 3K'da. 3K'da 3 artıyorsa K'da 1 artar. O zaman C noktasının apsisi ne olacak? Buradan buraya 1 artacağı için 1 artı 1 de 2 olur. Evet, 10. sorumuz. Şimdi A, B ve C noktaları yine verilmiş burada. B noktası AC'yi içten bölüyor. A, B, C noktaları doğrusal olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi şuradaki artışa ya da azalışa bakmamız lazım. Şimdi şurada apsise bakalım ilk olarak. 6'dan 4'e düşüyor. Yani K'da 2 azalıyor. O zaman 2K'da ne kadar azalması lazım? Yani K'da 2 azalırsa 2K'da 4 azalır. 4'ten 4 çıkarsa 0 olur.
Burada yine bakın ordinatımız 4'ten 2'ye düşmüş. Yine bu da 2 azalmış. O zaman buradan da buraya 4 azalması lazım. 2'den de 4 azalırsa eksi 2 olur. O zaman C noktasının koordinatları 0 ile eksi 2'nin toplamıdır. Cevabımız eksi 2 olur. <clears throat> Evet, burada bir bilgi var. Bu çok karşımıza çıkan bir durum. Kare, kare içinde kare aslında. Şimdi tabii buradaki karenin tam köşelerden, yani şuralara orta noktası olması gerekmiyor. Burada herhangi bir nokta da olabilir dıştaki karenin. Şimdi buralar 90 derece oluyor. Bu şeklin ne özelliği var? Şimdi diyelim ki şurada bir üçgen var. AB. Zaten burada da yazıyor. Buradaki AB üçgenin aynısı burada da vardır. Yani buradaki de AB şeklinde olacak. Yani kenarları AB olacak şekilde bir üçgen. Buradaki de AB, buradaki de AB olacak. Kenarımız ne oluyor? A artı B. Yani bu ne demek? Bütün aslında buradaki üçgenlerin hepsi eş oluyor. <clears throat> 11. sorumuz. Şekilde koordinat sisteminde verilen ABCD karesinin iki köşesi X ve Y eksenleri üzerinde. Buna göre C ve D köşelerinin koordinatlarını bulunuz. Yani çok güzel bir soru. Az önceki kuralı kullanırsak bilgiyi. Şimdi şurası 3 oluyor. Burası 5 oluyor. O zaman burası 3 olur. Burası 5. Burası 3. Burası 5. Burası 3. Burası 5 olur. Hepsi birbirine eşit. Yani kenarlarımız 8 olan bir dışarıda bir kare var. Şimdi C noktasının o zaman koordinatlarını yazarsak. Bakın şuraya kadar olan mesafe 8 birim. Yani apsis 8'dir. Ordinat nedir? 3 birim. D için bakarsak, bakın yukarıdan aşağı doğru 8 birimlik bir mesafe var. O zaman D noktasının ordinatı 8 birim olacak. Apsisimiz 5 birim. Yani 5'e 8 noktası olur. 12. sorumuz. Bakın iç içe yine bir iki kare verilmiş burada. Şurada kenarları 3 ve 4. Burada taralı alanlar toplamı soruluyor. Şimdi buralar 3 ve 4 ise burası 4, 3, 4, 3, 4, 3 şeklinde olur. Buraya dikkat etmemiz lazım. Bazen karıştırabiliriz bunu. 3, 4'te yazabiliriz. Hayır öyle değil. Bunlar eş üçgenlerdir. Bunların bir kenarı 3, bir kenarı 4 olacak şekilde ilerleteceğiz.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burası ne olur? 5. Şimdi içteki karenin alanı ne olur? Kare olduğu için 5 kere 5 25. Tüm karenin alanı nedir? Burası 7 çarpı 7'den 49 olur. Yani aslında ABCD 25 ise bunun alanı da 49 olacak. Taralı alanlar dediği için 49 eksi 25'ten cevabımız 24 olur. Taralı alanların alanı 24 birim. Ya da şu üçgenin alanı ne yapıyor? 4 çarpı 3 bölü 2'den 6. 4 kere 6 24 de diyebilirsiniz. Yine çıkmış bir sorumuz var. Buna bakacağız. Yukarıdaki şekilde ABC düzgün altıgenin merkezi orijindedir. Evet, şurası merkez. E noktasının ordinatı 10 birim olduğuna göre E noktası şurası, şuraya 10 birim diyeceğiz. Buna göre D noktasının apsisi kaçtır? Evet. Şimdi bir defa şurası, bakın şöyle uzatırsam daha düzgün bir çizim yapalım. Düz şekiller. Bakın şuradan şuraya uzatmış oldum burayı. Şimdi buraya ne diyeceğiz? Şimdi şurası 60 oluyor tabii. Burası da 60. 60 oluyor. Bütün kenarlarımız 10 olur. Şimdi şurada bir dik üçgen çıktı ortaya. Şurası 30 derece olacak. Yani şöyle bir üçgen aslında. Şurası 30 olacak. Burası 60 olacak. Şurası 10 birim. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5 olmalı. 60'ın karşısı 5 kök 3. Demek ki şurası 5 kök 3 olacak. Bu da zaten D'nin apsisidir. Burada cevabın B olduğunu görebiliriz. Bilgi notlarımız var. Eğim açısı ile ilgili. Yani iki farklı doğru durumu var. Bunlar pozitif eğimli açılardır. Bakın açımız 0 ile 90 derece arasında olacak. Şurası x açısı dersek, buraya da x açısı. Yani alfa açısını da kullanabiliriz. Yani şöyle gösterim olarak. Burada eğim dar açı olduğu için tanjantımız bakın pozitif olacak. Bu sağ tarafa yatık olan şekiller için geçerlidir. Yani şu şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir. İki durum dışında farklı bir gösterim yoktur. Buradaki açıların dar olduğunu zaten görebiliyoruz. Şimdi ikinci durumlara bakalım. Yani açının negatif olma durumu. Bunlar da sola doğru yatık. Yani şurası geniş açı, burası da geniş açı. Bunun tanjantını aldığımızda bu açının geniş açının tanjantı negatif olur. Yani sola yatık olanlar negatif oluyor. Evet. Eğim açısı sıfır olanlar. Bunlar x eksenine paraleldir. Bunların eğimi yoktur. Tanjant zaten sıfırda sıfır oluyor.
Eğim açısı 90 derece olanların eğimi olmaz veya yoktur, tanımsız diyoruz. Bunların şekilleri de X, Y eksenine paralel oluyorlar. Ya sol tarafta olur ya da sağ tarafta olur. Şimdi bazı sorular var. Onlara bakalım 13. örneğimizde. Şimdi şurada şekil tam olarak çıkmamış ama biz yine de şurada basit bir çizim yaparak bunu anlatabiliriz. Şimdi şurayı, bakın burayı 45 derece vermiş. O zaman iç ters açılardan burası da 45 derece olur. Burası da 45 derece olur. Yani bunun eğimi tanjant 45 desek 1 olur. Ama bize eğim açısını sorduğu için eğim açısı 45 derecedir. Şimdi şuna bakalım. Şurası 40 derecedir. Burası 50. Şurası 130 derecedir. Bunun eğim açısı 130 olacak. Eğimi diye ifade edilen tanjant 130'dur. Şurası kaç derece oluyor? 30 derece oluyor. Demek ki bunun eğim açısı 30 derece olacak. Tanjant 30 da kök 3 bölü 3'tür. Aşağıda verilen doğru denklemlerin eğimlerini bulunuz. Evet, bu tür sorularda ne yapmamız gerekiyor? Aslında çok basit. Burada negatif olma durumlarının hiç önemli değil. Bu bizi sıkıntıya sokmasın. Bunu 3 olarak düşünebilirsiniz. Yani şurası 3 birim, burası 2 birim. Üçgen olarak alın olayı. Burası 3 birim, pardon 5 birim, burası 3 birim olacak. Şimdi eğim dediği için aradaki açıya da alfa diyelim. Tanjant alfa 1 olsun bu. Y bölü x'tir. Bu doğruya baktığımızda sağa doğru yatık olduğu için pozitif alacağız. Y'miz 2, x'imiz 3'tür. Yani 2 bölü 3 olacak. Buna da tanjant alfa 2 diyelim. Y'ye bakalım 3, X'e bakalım 5. Sağa doğru yatık olduğu için buradan pozitif alacağız. Bunu bu şekilde kodlayabiliriz. Şimdi sola yatık olanlara bakalım. Burası 3'e 2. Sola yattıkları için negatif olacak. Tanjant alfa 3 diyelim bunun eğim açısına. Yani şuraya alfa 3 diyelim. Eksi y bölü x. Yani y 3 birimdir. X de 2 birimdir. Eksi 3 bölü 2.
Tanjant alfa 4 burada bakın y 6 birim, x 4 birim. Bunun negatif olmasını göz ardı ediyorum. Burasını karıştırmayın. Yani bunu pozitifmiş gibi düşünün. 6'ya 4 alın. Sola yatık olduğu için, yani sol kolumuzdan düşünün. Burada sol kolumuzu yukarı doğru hafif çapraz kaldırdığımızda bu şekilde bir doğruya benzeyebilir. Y bölü x ama eksi y bölü x sola yatık olduğu için y 6 birim bakın. Eksi 6 bölü x de 4 birimdir. Buradan eksi 3 bölü 2 diyebiliriz. X de aynı eğime sahip oldu. O zaman bunlar aslında paralelmiş. Şimdi birazdan bunlara geleceğiz. Paralel doğrulara. Evet, y eşittir ax artı b biçimindeki doğru denklemlerinin eğimi a olur. Şimdi burada bir notumuz var. Bu not eğim bulma konusunda bize yardımcı oluyor. Yani böyle bir ifadenin eğimi a olur. Yani x'in katsayısı olur. Y eşittir 2x artı 5. Bunun eğimi 2'dir. Eksi 5 burada eğim olur. Burada eksi 6 olur. Şuradakilerin çok bir önemi yok. Evet. Eğer ax artı b, y artı c biçiminde olursa eğim burada bakın x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı, önlerine de eksi alıyor. Burada hemen eksi 2 bölü 3 diyebiliriz. Buradakini eksi önlerinde x'in katsayısı eksi 3 bölü 4 artı olur üst kısım. Artı 3 bölü 4 alırız. Benzer şekilde eksi 5 bölü eksi 7 yani 5 bölü 7 olur. Buraya bakalım. Eksi önlerinde eksi 2 bölü eksi 5. Buradan eksi 2 bölü 5 olur. Eksi eksi artı yapar. Bir eksi fazla olur. Buradan eğimimiz eksi 2 bölü 5'tir. Evet. 15. sorumuz. A noktası 4'e 5, B noktası 6'ya 2 noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Şimdi A noktası şöyle x1, y1 desek, B noktası x2, y2 desek, genel eğim ifadesi şu şekildedir. Y1, y2 eksi y1, x2 eksi x1 şeklindedir. Burada da aynı şeyi yapacağız. 5'ten 2'yi çıkaracağım. 4'ten 6'yı çıkaracağım. 3 bölü eksi 2 yani eksi 3 bölü 2 eğimimiz olur. 16. sorumuz. Yine aynı şekilde bakın eğim sorusu. 5'ten eksi 5'i çıkaracağım. Eksi 2'den 6'yı çıkaracağım. Eksi 2 eksi 6. Buradan 10 bölü eksi 8 yani eksi 5 bölü 4 olur.
Evet, eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi şu şekilde yazılır. A noktasından geçen, yani şöyle A'ya B ve eğimi M olan doğrunun denklemi y eksi B eşittir M çarpı x eksi A şeklindedir. Örnek verecek olursak A 2,4 noktasından geçen ve eğimi 5 olan doğru denklemini yazın. Şimdi y eksi, şuradaki y 4'tür. Eşittir 5 çarpı x eksi 2'dir. Bu doğru denklemidir. Bunu dağıtacağız, düzenleyeceğiz. 5x dağıtırsak bunu eksi 10 olur. Eksi 4'ü diğer tarafa attığımızda 5x eksi 6 geliyor. Evet. Başka bir örnek. Eksi 2,4 noktasından geçen ve eğimi eksi 4 olan doğru denklemini bulunuz. Y eksi 4, eksi 4 çarpı x eksi eksi 2. Şurada. Buradan y eksi 4. Eksi 4, şurası artı 2 oluyor. İçeriye dağıtırsak eksi 4x. Burası artı 2 olacak. Çarptığımızda eksi 8 olur. Bunu da diğer tarafa atarsak eksi artı olarak geçer. O zaman eksi 4 kalır burada. Doğru denklemimiz bu şekilde. Evet. 5'e 4 noktasının 3x artı 4y artı 4 eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı kaçtır? Formülü hatırlarsak D diye başlıyordu. Şunu aynen yazıyoruz. 3 çarpı x yerine bakın 4'ü yazıyorum. 4 çarpı y yerine bunu yazıyorum. Artı 4. Yani denklemi olduğu gibi yazacağım. Sadece x ve y yerine 4 ve 5 yazacağım. Bölü kök içerisinde x ve y'nin katsayılarının karesi. Şimdi burası 12 olur. Artı 20 artı 4. Alt taraf kök içerisinde 25 olur. Şimdi şurası ne yaptı? 16. Toplarsak 36. 36 bölü 5 birim diyoruz. Evet. 18. sorumuz. Doğrular birbirine dik ise A kaçtır? Burada dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Evet, birinci denklemin eğimini bulalım. Eksi 2 bölü 4 olacak. Önlerine bir eksi geliyor. Çarpı eksi 6 bölü A eşittir eksi 1. Bu kısım 1 bölü 2 yapıyor. 1 bölü 2 çarpı eksi 6 bölü A. Buradan eksi 6 bölü 2A eşittir eksi 1. İçler dışlar yapabiliriz. Eksi 6 eşittir eksi 2A. Her tarafı eksi 2'ye böldüğümüzde A'nın buradan 3 geldiğini görebiliriz.
18. sorumuz da bu şekildeydi. 19. sorumuz. Evet, doğrular birbirine paralel ise, yani bunlar birbirini kesmiyor. Bunlar neden birbirini kesmiyor? Çünkü şöyle paraleller, hiçbir zaman kesişmezler. Paralel doğruların eğimleri eşittir. Eğim nasıl bulunur? Evet, katsayıları birbirine oranlıyorduk. Şimdi bunun katsayıları A'ya 4, önlerine bir eksi. Şimdi bu 1 bölü 2 yapar. Eksi 4 bölü A. İçler dışlar yaparsak A eşittir eksi 8 olur. 20. sorumuz. 3x artı 4y artı 5 eşittir 0 doğrusu. Eksi 6x artı eksi 8y eksi 7 eşittir 0 doğruları paralel ise. Bu iki doğru birbirine paralelmiş. Bu doğrular arası uzaklık kaç birimdir? Şimdi doğrular arasında uzaklığı bulabilmek için şu katsayılarını birbirlerine eşitlemem gerekir. Şimdi alt tarafı eksi ile çarpalım, üst tarafı 2 ile çarpalım. Şimdi 2 ile çarparsak 6x artı 8y artı 10 eşittir 0. Eksi ile çarparsam alt tarafı işaretlerini değiştireceğim. Şimdi bu iki doğru birbirine paralel olduğu için bunlara şöyle diyeceğim. C1, burası C1 olsun, bu da C2 olsun. Bu ikisi arasındaki fark 10 eksi 7 bölü katsayıların karesi. 6'nın karesi artı 8'in karesi. Alt taraf zaten 10, 100'dür kök içerisi, 10 olarak dışarı çıkar. Şurası da 3 olur. 3 bölü 10 olur. Son sorumuz bu şekildeydi. Herkese iyi günler diliyorum.